Herkese merhaba. Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içli köfte tarifim var. Bütün detaylarıyla sizlerle paylaştım. Öncelikle yaklaşık bir kilo kadar kuru soğanı yağsız bir şekilde tavaya alıyorum. Üzerine yedi yüz elli gram orta yağlı kıymayı ekliyorum. Karabiber, kimyon ve pul biber ekliyorum. Burada baharatlar sizin damak zevkinize kalmış. bir yemek kaşığı tuz. Bütün malzemeleri çiğden hiç kavurmadan, e, tavaya ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Kapağını kapatıp orta ateşte pişiriyorum. Ara ara karıştırdım. Soğan suyunu salıyor. Et de biraz yağlı olduğu için, e, çok güzel bir şekilde pişiyor. altı yedi dal maydanozu da son olarak, e, harcın içine ekliyorum ve kapağını kapatıp dinlendirmeye bırakıyorum. İçli köftenin köftesini hazırlıyorum. altı su bardağı, e, içli köftelik bulguru yoğurma kabına aldım. Üzerine bir yemek kaşığı tuz ekledim. Bu bulgur bakliyat satan mağazalarda bulunmakta. İçerisinde yarma ve irmik var. iki yemek kaşığı pul biber ve bir su bardağı su ekledim. Suyu azar azar ekliyorum. Köfteyi yoğurmak biraz daha kolay olsun diye. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre, klasik su bardağı ölçüsü. Üzerine bir tane yumurta ekleyip yoğuruyorum. Gerekirse un ekleyecektim ama gördüğünüz unu hiç eklemedim. Gerek kalmadı. İçerisindeki yarma, diğer ismiyle Urfa'da bilinen ciriş, çok güzel bir hal veriyor. Güzelce yoğurduğunuz zaman iyi bir kıvam alıyor. Dağılmadan, çatlamadan çok güzel içli köfteler elde edebilirsiniz. Elimi ıslatarak azar azar su ekliyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı su kullandım. Çok kuru bir hamur oldu. Çünkü açarken de bolca su kullanıyorum. Yoğururken çok fazla su alırsanız, e, kolayca açılmaz. Zorlanırsanız zaten kızardığı zaman da içli köfteleriniz çatlayacaktır. Kuru olduğuna bakmayın. Siz sadece güzelce yoğurun. Varsa hamur yoğurma makineniz, hamur yoğurma makinesinde de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bir yirmi yirmi beş dakika istediğim kıvama gelinceye kadar yoğurdum. Bu kıvamı aldıktan sonra köfteyi güzelce toparlıyorum ve içli köfteleri yapmaya başlıyorum.
Şimdi köfteleri yapıyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar alarak elimi bolca ıslatıyorum ve önce bir yuvarlıyorum. Sonra parmağımla yavaş yavaş açıyorum. Açarken de parmağınızla avucunuza bastırarak yavaş yavaş açın. Elinizi de bolca suyla ıslatın. Zaten köfteyi dediğim gibi, e, az suyla yoğurduğumuz için su eklediğiniz zaman da, e, dağılma, çatlama olmuyor. Birazcık da limon, e, şeklini vermek için, e, vereceğim için uzun uzun açmaya çalışıyorum. İstediğim inceliğe geldiği zaman iç harcını ekliyorum. İç harcının soğuk olmasına dikkat edin. O yüzden iç harcını önceden hazırladık ve soğuttuk. Bir yemek kaşığından birazcık fazla olacak şekilde içini dolduruyorum ve kapatıyorum. Kapatırken yine elimi ıslatıyorum. Baş parmağımla işaret parmağım arasında döndürüyorum. Kendisi zaten şekli almış oluyor. Bu ölçülerde yaklaşık kırk tane içli köfte elde ettim. Sizin yapacağınız içli köfte büyüklüğüne göre sayısı değişiklik gösterecektir. Tarifteki ölçüleri yarıya indirerek daha az, e, da yapabilirsiniz. Çünkü benim yaptığım dört buçuk saatimi hemen hemen aldı tek başıma yaptığım için. Videoyu kısa tutmak adına sadece iki tanesini yapılışını gösteriyorum. Kalan köfteyi de iç harcı da aynı bu şekilde doldurmaya devam ettim. Sonra yaklaşık bir litre kadar sıvı yağ tencereye aldım. Yağ iyice kaynadıktan sonra köfteleri üzerine ekliyorum. İsterseniz haşlayabilirsiniz, isterseniz kızartabilirsiniz. O sizin damak zevkinize kalmış. Yüksek ateşte kızartıyorum ki çatlamasın diye. Tam anlamıyla piştiğine emin olduktan sonra, e, içli köfteleri yine geniş bir tencereye aldım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde dağılma, çatlama olmadı. Tarifimi denerseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, varsa yorumlarınız yorum yapmayı unutmayın. Bir tarifin daha sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın.